Merhaba arkadaşlar, Oyun Kafası kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Dün bir video yapmıştım, tanıtım manıtım işte. Bugün A S The Horror Game oynayacağız. Yanımda yeni çıkan, arkadaşımın evinde olduğu için onu da çıkarmak istedim. Arkadaşımın evinden çıkıyorum. Yanımda bir kişi daha var, yani o kişi.
Merhaba ben Muhammed.
Adı Muhammed. Duyamadılar.
Merhaba ben Muhammed.
Adı Muhammed. Canım benim yok. Başlayalım. Korku oyunu. Ya bazılarınız biliyordur. Ya, klasik bir oyun. Aslında çekmeyecektim. Ne bileyim içimden geldi. Çekeyim dedim.
Arkadaşlar bayağı bir korkunç. Biz biraz önce oynamıştık.
O şurada kenarda biz oyunu bitirdik. Değil mi?
Aynen bitirdik.
Oyunu bitirdik biz arkadaşlar. Yani bilmiyorum. Kulaklıkla dinliyorsanız kısın. Oyunun sesi full. Bakın şurada yeşil. Bitirdik anlamına geliyor. Oyun bitti. Bir daha oynayacağız. Vallahi kıpır kıpır işim. Ya bak dedim, korku oyunlarına hastayım dedim ben. Sonra bir tane oyun çekeceğiz. Bleed neydi adı? Bleed bir şeydi.
Biletiz bir cadde miydi, öyle bir şeydi.
Onun gibi bir şey, İngilizce adı.
Aynen.
Başlayalım. Allah.
Arkadaşlar ben şu an kendimden geçiyorum.
Reklama bak. Fece bak. Ana ana ana. Arkadaşlar Facebook hesabımıza e, üye olmayı unutmayın. Aha anahtar.
Allah, başladığımızdan beri anahtar bulduk.
Bu ne lan?
Kaçalım evden. Daha mantıklı.
Ne diyor? Push the door to open.
Open açmak demekti herhalde.
İngilizcem. Ya o, bir tek open'ı biliyoruz. Open the door.
Aynen, open the door, kapıyı aç.
Bak bunu biliyorum. Can't leave it. I need to find on dokuz B X news.
Arkadaşlar buradan çıkıyoruz.
More. Şey, hayır hayır böyle olmayacaktı. Şimdi bu tarafa gideceğim.
Oğlum run derse ben ben yani
Ya arkadaşlar önce oynadık. Çok korktuk. Hani ben aslında bak dediğim gibi hiç çekmeyecektim yani. Vallahi billahi çekmeyecektim oyunu. Sizin hatırınız için çekiyorum. Yani oyun yani oyun korkunç abi yani. Korkunç değil mi Muhammed?
aynen ya böyle birden ya bilmiyorum ya, anlatamıyorum.
İnsan anlatamıyor bak. Birazdan göreceksiniz. Run yazacak. Bir kere gözükelim mi? Gözüksün mü?
Ya gözüksün yani, arkadaşlar için her şey olur.
Yani yani ölürüz. Şaka şaka.
Korkacağız ama yine de boşver.
Bak kese yok. Arkadaşlar oyunda kese var, böyle topluyorsun. Ya dediğim gibi biz oyunu bitirdik. Çabalaya çabalaya tabii. O da böyle direkt keşfediyor.
Arkadaşlar bakın.
Sandalye oynuyor falan filan işte. Yok bir şey yani. Baktım. Efendim. Tamam. Ah, devam edelim. Of konuşamıyorum.
Ya kapı sesleri gelmiş olabilir size. Arkadaşımın evindeyim. Arkadaşım gidip geliyor bazen. O yüzden. Şimdi şu tarafa.
Ya
Korkuyor musun Muhammed?
konuşamıyorum.
Ben senden daha çok korkuyorum. Aa bak. Ha, böyle bir şey var. Yukarı katta biliyorum ben.
Ana yukarı.
E böyle canavarın gözünden bakıyorsun. Böyle bir olay var. O güzel olmuş ama.
Bence de.
Şimdi.
Biz eskiden bilmiyorduk değil mi?
Ha, kese dediğim bu üç tane. Evet. Eskiden bilmiyordum.
Dur göz bir kalsın bir tasarruf.
Göz bir kalsa tasarruf yapalım. Ah, tamam. Oh, ya. Aa, buradan geldik zaten. Ne yapıyorum ben ya? Üst katta değil mi en son? Dur. Hala üst katta. Aşağı inelim o zaman.
Bence de. Yiğit o hep ay, Yiğit o hep aşağıya iniyor, kurban olayım.
Allah. Hacı insek mi?
Hacı indik bile.
Abi. Yürümek istemiyorum. Yürümek. İnsan yürümek istemez mi? Yürümek istemiyorum. Nerede?
Ya buraya gelmiş.
Bittik. Bittik.
İşte burada. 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 Burada.
Arkadaşlar, arkadaşın sesi yok oldu. Ya dedim ya, kulaklığınızda kulaklıkla dinliyorsanız kesinlikle kısın yani. Kesin çok kötü bağıracağım.
Buraları ilk defa, buraları ilk defa görüyorum ben.
Ben girdim buralara. Önceden girmiştim.
Ananı.
Aa! Orada.
Kafanı sok, kafanı sok bir.
Nereye sokayım? Yok öyle. Aa! Rüya sok, git git.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben biraz kendimden geçiyorum.
Ah!
Yanlışlıkla oldu arkadaşlar. Ya korkudan Yiğit'in elleri başka yer, yerlere gidiyor.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. yedi. Oha yirmi ya. Şaka mısın kardeşim? yirmi ne ya? Ne yapacağı yirmi keseye bak. Ve mantıken bir düşünün arkadaşlar. yirmi kese. Düşünün. yirmi keseyi ne yaparsın Muhammed?
Ben ne yapayım yirmi kese evden çıkmak için kese topluyor adam ya.
Çık işte değil mi?
Aynen.
Çık. Ama anahtar istiyor. Tamam işte anahtarı bul sadece. Kese neden alıyor?
Bence de.
Buradan nasıl çıkacağız?
Buraya girmemiz bir bela.
Ha şunu unuttuk. Harita var arkadaşlar. Har harita var. Yani bilmiyorum. Harita.
Biz şu an neredeyiz? Gözükmüyor.
Ya bir de bak şu oyun şu kötü arkadaşlar. Gözükmüyoruz. Haritada gözükmüyoruz. Sorun bu. Yani böyle böyle mal mal şeyler yazıyor.
Ya.
Şimdi gidelim.
Ya bu nasıl büyük bir ev arkadaş.
Oh, bulduk yolu.
Git git.
Ana. Biraz daha dolaşalım. Burada kanka burada çünkü kese çok var.
Arkadaşlar biz biraz oyunun sesini kısık. Çünkü biraz açalım.
Açalım.
Açtık. Oynayanlar biliyor zaten.
Evet kesinlikle biliyorlardır. Ya bu oyunu herkes oynuyordur kesinlikle yani. Onu garanti edebilirim. Girdik mi oraya Muhammed?
Girdik herhalde.
Herhalde bak girdik buraya biz. Kaçarken. Lan.
Arkadaşlar run demesi güzel olmuş ya.
He, nereden geldiğini falan bilmiyorsun ya Rum. Ana açıldı.
Bura ne lan?
Otopsi işe geçecek. Göz bakalım nerede. Oo en üst katta.
Aa sen ara biz orada. Biz en alt kattayız. Ya.
Ah, ah abi stres stres yani.
Ya biz yani biz şu an burada hapiste gibiyim yani. Ya bu oyunda kendimi bir yere kapatırım, daha da çıkmam ya.
Abi çıkarmış. Aa!
Hadi gel. Aa!
Ana geliyor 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 geliyor. Anne. Anne.
Aa! Bu, bu burada.
Burada burada Allah'ım yarabbim. Allah'ım yarabbim. Allah'ım yarabbim burada. Burada burada burada.
Arkadaşlar bize sesinizi sesini duydunuz mu?
Fare bakar mısın?
Aa! <laughs> Özürlü.
Özürlünün ötesi. Bir kaşık suda boğarım.
Arkadaşlar şarkımı söylesem kendime.
He, küçük yaratık elleme bana. Bana elleme. Sana elleri.
Peşimizden gelme.
Aynen. Oo sonunda bulduk. La düşme geri zekalı.
Adam da artık gerizekalı mı? Yani ben de normaldim. Ben de gerizekalı.
Hani böyle bir durumda insan geri zekalı olmaktan başka bir şey yapamaz.
Ya ben orada kendimi öldürürüm. Niye o kadar korku yaşıyorum?
Ben yaşamam yani şahsen.
Sese bak. Böyle yapıyor.
Mala bak. Soluk mu çekiyor? Sigara mı çekiyor?
<laughs> Bir de arkada nefesin dışına veriyor pisliği.
Kanka. Vallahi bura.
Şimdi
Aha. Oba zengin olduk. <laughs> Zengin olduk. <laughs> Ana. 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 Valla. Allah bak.
sanki burada var.
Şurada bulmuştuk değil mi? Şurada bulmuştuk.
Elektrikler geri gel. Lütfen.
Hiçbir yerde yok. Orada gelse ne olacak?
Evet bekliyoruz. Fotokopi çık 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 çık. Düt düt.
Hemen göze bak bakmak zorundayım.
Ya tasar ana burada.
Hey, bu saatin orada. Yii.
Allah. Şunu alıyoruz. Başka yok mu?
Ay seni pislik.
Oğlum pislik ne kelime? Pislik az kaldı buna. İyi biz o üst kattayız. Değil mi? Ay yok lan biz buradan. Biz buradan gelmedik, buraya gideceğiz. Üf arkadaş sizi sizi korkutmadan bunu kaybetmeyeceğim.
Arkadaş çok gerilimliyim.
Sizi korkutmadan bu oyunu kaybetmeyeceğim. Korkacaksınız. Biz korkuyoruz. Ana. Geldik buraya.
Arkadaşlar. Bilmiyorum. Ya yapma adam şunu ya. Üf.
Ne mana arıyor?
Çık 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 üst kata çık. Oğlum bir tane göz bulsak ya.
Normalde şu kitabın üstünde arkadaşlar göz oluyor ama şimdi yok nedense bilmiyorum. Var değil mi ama?
Aynen.
Ana.
Ya lütfen yirmi ol ya. Arkadaşlar bir de topladım mı iyice çok çıkıyor ya.
Ayine gitmedik kanka. Ayin nerede? Bunda mıydı?
Ayın.
Heh ayin.
Heh burada ayın.
Allah Allah bu sefer çok yan. Bakın şimdi.
Bir daha yanacak. Ne dedim? <laughs>
Çıktı. İşte bunu gösterdim.
Tek eğlenceli yer buraydı.
<laughs>
Oyunda başka. Tamam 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 tamam. Oğlum bir dur ya. Sen şey durumundayım.
Vallahi çıktım. Oğlum yapma şunu. Allah'ım yarabbim ne anlıyorsun ya? Ana.
Aha göz.
<laughs> O orta katta. Ve ve yukarı çıktı. Bittik.
Burada değil mi?
<gasps>
Hatta yanımızdaydı. Ya uf.
on dokuz. on dokuz vallahi billahi on dokuz.
on dokuz ama. Ay. Kafanı sok.
Biraz müzik dinleyelim. Düt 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 düt. yirmi.
Zıbappa çıktı, zıbappa çıktı, zıp.
yirmi gidiyoruz. yirmi. Gidiyoruz kanka. Gidiyoruz gidiyoruz. Aa sandık şurada. Gidiyoruz gidiyoruz bay bay.
Ya kes sesini ya. Bir açtık bir daha susmadı.
Ben çok korkuyorum ya. Aha göz. Göz. Yaşasana. Buraya mı geliyor?
Hı hı.
Gel.
Bittik. Bittik yani. Ama daha da yürümek saçmalık olur yani. Daha da yürümek geri zekalılık olur. İmkansız, kaçamayacağız. İmkansız.
Arkadaşlar kalbimi şu an yani bilmiyorum.
Anlayamazsınız kalbimizi. Ben ne dedim? <laughs> Allahu Ekber.
O neydi lan? <laughs> Arkadaşlar bağırdık.
Allahu Ekber. Yürü git, last zombi var.
Ben arkadan geliyor zannettik, üstüne gidiyormuşuz ya.
Ya yeniyorduk Allah aşkına ya. Daha da oynamam bu oyunu. Sese bak. Ya mantıken.
Of.
La videoyu bitirmeyeceğim. Bir kere daha deneyelim.
Bir deneyelim hadi.
Ama çok kısa. Bakalım bir saate. on yedi elli bir tamam.
Arkadaşlar bunu çok az çekeceğiz herhalde. Yani belli olmaz.
Şimdi çekelim. Eğer horror. Mol. Göze bak. Ya bu oyun kötü bence. Bence kötü. Hadi gir şu eve. Hacı. Olmayacak bence. O ne lan, ne yazı çıktı? Lan çıkma. Arkadaşlar dediğim gibi oyunlar aksamayacak. Yani her zamanki dediğim gibi. Oyunlar aksamayacak. Hızlı hızlı kan kanka, tamam mı?
Tamam.
Hızlı hızlı böyle. Yanarsak da yanalım. Hatta videoyu bitirmemiz gerekiyor. Hiçbir göz yok. Aa, varmış. Üst katta, tamam. Tamam arkadaşlar. Oyunun amacı ezberlemek.
Anahtar.
Benim sesim gitti. Konuşamıyorum.
<laughs> Muhammed'imiz. Girdi mi buraya? Girdi mi?
Ki, gibi.
Konuşamıyor. <laughs> Allah'ım. Ana hiçbir şey yok. Ana. La hiçbir şey. Aha. Yok diyor. Bir tane o da yani. Hiçbir şey yok.
Odanın günahını aldı Yiğit.
Ana. <gasps> Yakma beni. Cehennemde yanacağım.
O da sana ceza olarak E'si verecek.
Ne?
E S diyorum işte. Her neyse şu yaratığın. Nerede lan bu? Ha, en alt katta herhalde değil mi?
Nasıl?
Çöplüklerin orada.
Altı. Bence öleceğiz.
Biz neredeyiz ya?
Ya hızlı hızlı şunu bitirmek istiyorum. Girdik girdik çek. Allah'ım çıkar mısın? Ana ana ana. Üst katta. Ana keselere bak, yerim sizi. Yalarım. Geleceğim. Üste değil. Üste çıkalım şu.
Bence bence gitsen daha hayırsız.
Az, maalesef kanka. Başka şansım yok.
Bence de.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Şunun yazısını böyle bir yerime tövbe aşağı. Hop geri.
Arkadaşlar korkusuzuz yani. Canavarın gittiği yere.
Korkusuz değiliz.
Ya adam korkusuz oyundaki. Tamam o da korkuyor ama.
Alsana. Geri zekalı. Işık kapanmadan her şeyi bitireceğim. Çık çık çık. Işık kapanmadan. Ya üf kapandı ya.
Göz var baksana.
Ben şu dosyayı alayım.
Git bak burada da göz var. İki tane gözüm var. Çıktı bile. Ne hala.
İki tane gözümüz var. Burada.
Hala.
Ana.
<gasps>
Yanımızdan geçiyor. Gördün mü? Yanımızdan geçti.
Sesi gibi geldi.
Hadi gidelim. Hadi gidelim bakalım. Allah. Girdik tamam. Abi gitmeyelim Allah aşkına ya.
Yiğit. Run dedi mi baksana. Ha?
Tamam. Kendimizi görmeye çalışacağız.
Aynen aynen çok merak ediyoruz ya. Tam bir tane mi oluyor? Ha on iki. Çok gerilimli.
Şu.
Şarkı dinleyelim.
Bari daha güzel bir ses. Aha göz. Vay yeah.
İki fulluyoruz. Ya ya ya. Ya ya ya.
Ya ya.
Konya yolundayım. Konya yolundayım. Buradan mı çıksak buradan? Buradan.
Bence o gitti lan burada.
Ben bir bakalım.
Burada.
Burada
Ya taktı yani.
aşağı iniyor.
Arkadaş sesi çok kötü şu yaratığın. Allah.
En doğrusunu mami yapıyor.
Gülemiyorum.
Of, sonunda şu ayine girelim. Girdik mi?
Ayna mı girmedik ya.
Girmemişiz.
Daha demin bir tane vardı.
on beş.
Beş tane.
Şu kilitle baksana. Neyine kilitliyor şimdi? İlle buradan çıkacak. Yok böyle bir şey. Bir de şey girmeliyiz şuna. İki gizemli yolu yan yana koymuşlar. Heh, dediğim gibi kitabın üstünde. Yine iki oldu. Vallahi arkadaşlar ikiyi koruyoruz.
Korumamız lazım zaten.
Adımı söylemem gerek yok arkadaşlar. Bu arkada arkadaşlar yirmi bir abone olmuşuz.
Bildiğiniz gibi YouTube.
Yani yükseleceğiz arkadaşlar. Sence yükseleceğiz mi Muhammed?
Yükselirsin ya.
Allahu Ekber. Ya of ya. Üf.
O gidiyor ama. Şu an resmen yan yana.
Vurun yazdığında basayım mı?
Basla. Ma.
Vurun yaz. Vurun yaz.
Hani nerede?
Yokuz. Arkadaşlar. Biz bir alanı alanı. Arkadaşlar biz bir hayaletiz. Mükemmel. Alkışlıyoruz. Milletçi alkışlıyoruz.
Tamam. Arkadaşlar
Arkadaşlar biz bir hayaletiz. Biz bir hayaletiz arkadaşlar.
aynen. Gördüğünüz gibi.
Biz bir hayaletiz arkadaşlar. Yani bilmiyorum. Yani altıma etmek söz konusu.
Aynen.
Videoyu bitirelim. Görüşürüz arkadaşlar. Uf, çok kötü bir oyundu.
Aynen.
Vallahi tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Onun birincisi o. Tavsiye etmiyorum. Ama siz yine oynayın. Kötü bir oyundu. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Bay bay diyelim hadi. Bay bay.
Bay bay.